Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda doğadan nasıl yararlanıyoruz konusunu inceleyeceğiz. İnsan doğal çevrenin bir parçası olduğu için ondan çeşitli şekillerde faydalanmıştır. Bazen toprağı işleyerek ondan tarım ürünü elde etmiş, bazen akarsuların önüne setler kurarak ondan enerji elde etmiştir. Dolayısıyla yaptığı tüm bu faaliyetler aslında insanların ihtiyaçları sonucunda ortaya çıkmıştır. İnsanlar ihtiyaçları doğrultusunda doğal çevreden faydalanarak farklı ekonomik faaliyetlerin ortaya çıkmasına neden olmuşlardır. Örneğin, İnsanoğlu var olduğu günden itibaren barınma ihtiyacıyla çeşitli yerleşmeler oluşturmuştur. Bu yerleşmeleri oluştururken de doğal çevrenin etkisiyle bir takım farklı yerleşme tipleri meydana getirmiştir. Taşların çok yoğun olduğu bir yerde doğal çevrenin etkisiyle yapı malzemesi olarak taşları kullanmış, taş evler inşa etmiştir. Yahut yağışın fazla olduğu yerlerde orman bitki örtüsünden faydalanarak ahşap meskenler kurmuştur. Ya da teknolojinin ve yapılaşmanın ilerlemesiyle birlikte daha yüksek katlı betonarme evleri oluşturmuştur. Tüm bu değişimler doğal çevre etkisiyle yerleşmenin nasıl değişiklikler sergilediğini bize gösteriyor. Yahut insan beslenme ihtiyacıyla zaman içerisinde tarım ve hayvancılık gibi çeşitli ekonomik faaliyetlerin de gelişmesini sağlamıştır. İnsanların giyinme ihtiyacı da çoğu zaman doğal çevreden etkilenir. Örneğin sıcaklığın çok yüksek olduğu sıcak kurak iklimlerde, örneğin çöl iklimlerinde insanlar çok fazla giyinme ihtiyacı duymazken, sıcaklığın bu kez çok daha düşük olduğu alanlarda daha kalın kıyafetler giymek zorunda kalmışlardır. Dört mevsimi yaşandığı alanlarda ise yıl içindeki değişiklikler nedeniyle mevsime göre farklı giyinme ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Dinlenme de insanın temel ihtiyaçlarından biridir. Bu anlamda insanlar dinlenme ihtiyaçlarını karşılamak için de çevrelerindeki doğal alanlardan faydalanırlar. İnsanların ulaşım ihtiyaçları ise zaman içerisinde ulaşım yollarının, ulaşım ağlarının ve ulaşım araçlarının gelişmesini sağlayarak farklı ulaşım sistemlerini meydana getirmiştir. Eğlence de aslında insanların ihtiyaçlarından biridir. Bu ihtiyacı karşılamak adına zaman içerisinde çeşitli eğlence mekanlarının da ortaya çıktığını görürüz. Ve son olarak su kaynakları, su insanın en temel ihtiyacıdır da diyebiliriz. Suyun önemi tarih boyunca çok belirgindir. İnsanlar bazen suyun yakınında yerleşme ihtiyacı duymuşlar, bazen ondan çeşitli şekillerde faydalanmışlardır. Bazen içme suyu, bazen kullanma suyu, bazen de ondan enerji elde ederek yahut çeşitli ekonomik faaliyetlerle ihtiyaçları doğrultusunda su kaynaklarından faydalanmışlardır.